altıncı Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa yüz altmış yedi Cevapları Anadol Yayıncılık. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. altı. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa yüz altmış yedi Cevapları Anadol Yayıncılık. Evinizde ders çalıştığınız ortamın sessiz olması için neler yaparsınız? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: öncelikle dışarıdan hiçbir ses gelmemesi için odamı yalıtırım. Yani kapıyı, pencereleri kapatırım. Odanın içinde gürültü oluşturacak her türlü aleti, saat, telefon gibi sessiz bir şekilde duracakları hale getiririm. altı. Sınıf Anadol Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa yüz altmış yedi cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.